Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Hayran Haritaları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu galiba 12. harita falan oluyor. Gerçekten hiç hatırlamıyorum kaçıncı harita olduğunu. Daha bir sürü de harita var elimde arkadaşlar. Hepsinin videosu sırayla gelecek. Ekran yine döndü. Bak yine oldu. Niye oluyor abi? Onu anlayamadım arkadaşlar. Bir hata yüzünden mi yoksa ben yanlışlıkla iki yere birden mi diyorum, onu anlayamadım. Şimdi uzatmadan videoya geçelim. İyi eğlenceler demiş. Buradan mı başlayacağız? Yapımcı Emir Sparrow, biliyorsunuz zaten. Önceki map'ten merhaba, selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu map Emir Sparrow tarafından ProGamer 42'ye yapılmıştır. Bu map parkur üzerine yapılmıştır demiş. Parkurum da benim çok iyi olduğu için biliyorsunuz yani. Like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın demiş. Gerçekten arkadaşlar like'lar falan, izlenmeler falan iyice düştü. Paylaşırsanız videoları sağ üstte bir buton gibi bir şey oluyor. Oradan paylaşırsanız aktifliği sizin sayenizde de düzeltebiliriz. Kurallar demiş. Blok kırma, eğlenmemek yasak. Bak bu güzel. Game modda zorlanmadıkça açma. Oyun modu barışçıl, peaceful. Zaten creative'deymiş bu. Survival'ı alalım hemen. Hayatta kalma da. Hayatta kalma da zaten creative hayatta kalma şöyle. Ha. Creative hayatta kalma. Türkçemiz, İngilizcemiz çok güzel. Buraya şey koymuş. Eşyalar koymuş. Bu eşyaları alalım. Of çok güzel, çok güzel. Bunların herhalde şeyden yaptı. Bu uygulamadan yaptı. Bayağı bir büyü var çünkü üstünde. Şöyle buradan başlayalım. Başka bir şey dememiş herhalde. Eğlenmemek yasak demiş. Eğlenelim bakalım. Şöyle başlayalım. Hop buradan şuraya. Aa bak daha ilk kere geçemedik. Atla şuraya. Hadi bismillah. Hop tamam. Şuraya. Abi. Vallahi parkurum çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakalım. Burayı bir saatte geçebilecek miyiz? Şuraya. Hop buraya. Bir şey de görükmüyor ha. Mor bloklar falan olunca. Aslında abi bak ekran yine döndü ya. Ekrana bir şeyler oluyor arkadaşlar. O bir bakma artık neyse ya da benim ekrandan mı kaynaklanıyor? Birden dönüyor. Hunger Games falan oynarken de aynısı oluyor. PvP atarken böyle vuruyorum vuruyorum başka bir yere dönüyor. Sonra da adam bizi çok güzel bir şekilde alıyor. Hop döndük. Döndük demişim. Oturduk şuraya. Ha. Hadi abi galiba şurası checkpoint yeri. Ha şuraya zıplayacakmışız lan. Vallahi ben oraya gidecektim ha. Şöyle bismillah diyelim. Hadi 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 hadi. Abi ya oraya bir şey yazmış. Oradaki yazıyı da göremedik. Abi vallahi daha ilk elden game mode'dan şeyi açacağız arkadaşlar. Creative açacağız yani. Geçemedim bir türlü. Videonun uzamasını da istemiyorum. Atması zoruna nedir abi? Atması çok zor oluyor sonra. Şuradan atla. Hadi bakalım. Tamam şuraya da atlarsak çok güzel olacak. Ama şuradan tutunması zor ne yazmış? Buraya kadar ne? Buraya çıkılıyor ben yaptım yazmış herhalde. Öyle bir şey yazıyor. Ben yaptım falan. Hadi hadi. Abi valla uçacağım arkadaşlar ben. Şöyle. Tamam çok güzel bir şekilde çıktık buraya. Buraya çıkılıyor ben yaptım ama çok zor yazmış. Ben yapamadım kardeş. Kusura bakma. Şuraya hadi. Abi şimdi ben buraya çıksaydım bile buraya atlayınca düşeceğim için şey olacaktı. Yani yine baştan alacaktım. Şuradan bir tekrar denemek istiyorum ya. Buraya şurada eğilmeyi deneyeceğim bu sefer. Bak eğilince bile aşağı düştük. Demek ki yapılmıyor.
En iyisi biz uçarak deneyelim. Zaten bayağı uzuna benziyor. Şöyle bak abi, vallahi buraya zıplayamadım ben ya. Bu sefer yapacağım, bu sefer yapacağım, bu sefer yapamazsam tabii iyi ki söylememişim. Çok kötü bir şey söyleyecektim. Bak abi ben daha burayı geçemiyorum ki. Sen ah geçtik, vallahi geçtik. O şimdi merdiven parkuru, merdiven parkur ne ya? Şuradan şuraya atlayabiliriz aslında. Evet atladık ve spawn point'i alalım şöyle. Oh şükür. Şuradan şuraya. Oh tamam, şuradan şuraya. Lan uçtuk lan. Uçmayı kapatalım en iyisi. Şuradan bismillah deyip şuraya. Abi bak uçmayı kapattık ama spawn point almıştık zaten şuradan. Şuradan spawn point miydi? Checkpoint miydi? Neydi bu? Spawn point yazmış da checkpoint oluyordu bu kontrol noktası. Şuraya zıpla. Şimdi şu bloklardan şuna zıpladık, tamam. Çok güzel. Galiba burası labirent. Hiçbir şey gözükmüyor çünkü güneş vuruyor pencereden. Perdeyi keşke çekseydim. Şuradan mı gideceğiz? Muhtemelen bu tarafta çünkü orası geriye dönüyor. Bir dakika, şurada bir delik buldum. Ve lav. Lav olan yere atlama. Burada ne var? Burada da lav var. O zaman şuradan geriye döneceğiz muhtemelen. Yok, burası değil. Şu meşaleyi almak istiyorum. Evet, meşaleyi aldık. Daha hiçbir şey göremedim bu sefer. Bir dakika, şurada bir yol vardı. Bir de buradan gidelim. Burası geldiğimiz yol. O zaman lava mı atlayacağız? Alev koruması var mı? Alev koruması vardır herhalde. Çünkü her şey vardı. Bu lava mı atlasam, şu lava mı atlasam? Buradan başlıyoruz bakalım. Bismillah. Abi öldük, öldük. Ölmedik gerçi, ölemeyeceğiz. Ben buradan geriye uçarak çıkacağım. Demek ki diğer lava atlayacaktık. Uç lan. Heh, uçtuk. Alev koruması da pek işe yaramadı gerçi. Şu uçmayı kapatalım. Buraya atlayalım ve evet, gördüğünüz gibi buraya bir tuzak gibi bir şey yapmış. Demek ki buraya atlayacakmışız. Burada basınç plakası mı var lan? Herhalde öyle bir şey var. Buraya bir sürü tabela koymuş. Şuraya bir şey yazmış mı? Gülen yüz koymuş. Bak buraya. Hadi bakalım, uçmayı kapattık. Tamam. Çıkalım çıkalım çıkalım. Yine bayağı bir uzun map yapmış. Dur bir dakika abi, burada TNT olabilir. Şu anda ses kasıyorum arkadaşlar. TNT varsa patlayınca hemen kaçalım diye. Tamam, yok. Abi vallahi korktum. İksir gibi bir şey, yani zehir gibi bir şey çıktı sandım. Speed vermiş ama burada zıplayacağım artık. Zıplasam yapamam. Dur tekrar speed alalım. Şuradan uçarak geçelim. Hayır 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 hayır. Ha, burada bana şeyi çıkar demişti. Doğru, onu unutmayalım. Zırhı çıkar demişti. Lavlı yerde çıkar demişti. Gerçekten onu hatırladığımız iyi oldu. Şuraya zıpla. Şuraya zıpla. Şimdi abi Of vallahi çok güzel zıpladık. Çok güzel zıpladık. Nazar değmesin, nazar değmesin. Of vallahi çok güzel zıpladık. Şurada bir de suya girelim. Niye girdim bilmiyorum ama. Hop çat. Çok güzel, çok güzel. Şimdi ne yazmış? Önce buraya gir yazmış. Girmeyeceğim. Çok kötü bir şey yaptık. Önce obsidyenli yere gir. Önce obsidyenli yere gir. Girmeyeceğim lan, o kadar yazmış. Ananı avradını, kaç kaç kaç, gir gir gir. Kaç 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 kaç. Vallahi sözünü dinlemeliymişiz. Abi o ne? Oraya hiç girmeyeceğim abi. Önce obsidyenli yere gir demiş. Keşke önce obsidyenli yere girseydim. Ne yazmış? Map oynadığın için sağ ol. Bonus bölümü bitirince map'e 10 üzerinden kaç veriyorsun? Like, yorum, paylaş. Biz büyük bir aile olalım yazmış. Beğeniye gömçürün gençler. Map bitti fakat bonus artı bölüm var ve onu oynamazsam map'in anlamı kalmaz. Map'i 7 saatte yaptım, hay maşallah. Buraya kadar olanı düşünürsek 2 saatte yaptım. Burası 2 saatse geçemedim dedim bir de burayı. 7'den 2 çıkar 5 yapar. Evet, orayı da 5 saatte yapmış. Bonus bölümü spawn point Ç yazmış. Bir spawn point çekelim. Işınlan doğma noktası ayarla. Muhtemelen bayağı öleceğiz. Bonus artı bölümü 5 saatte yaptım demiş. Abi hiç gitmek istemiyorum. Abi çok kötü bir şey olacak oraya çünkü çok zor parkur yapmış. Abi şunlara bak. Abi burayı herhalde 3 saatte falan zor bitiririz. Şu anda 8 dakika olmuş. Belki bir yerlerini keserim videonun. Bak ekran bak. Niye dönüyorsun abi sen? Zaten ben daha ilk şunun üstüne çıkamadım. Bak. Onun üstüne çıkamadım ben. Ekran dönüyor bir de. Hadi abi bismillah bismillah. Şuradan. Bakın şu ışığın üstüne atlayamayacağım şimdi bakın. Ha, atladım lan, vallahi atladım. Vallahi atladım. Çok güzel. <laughs> Abi neredeyse hiç düşmeden geldik lan. Vallahi kendimi tebrik ediyorum şu anda. Aha düştük. Bak gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kendime nazar attım ve düştüm. Hadi ve yine düştüm. Hiç şaşırdınız mı? Şaşırmadınız. Çünkü düşenlerin kralı Pro Gamer. Aha vallahi atladık. Hadi hadi. Abi bak burada iyi ki bug olmadı ve düşmedik. Şurada da bir boşluk var. Atla üstüne. Abi şurada düşeceğim. Kesin düşeceğim. Abi vallahi düşmedim. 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 Hadi hadi Allah'ım hadi. Abi bak ya. Bak son yerde düştük ya. Üf. Çok kötü oldu bu, çok kötü oldu. Yine buradan başlayacağız ya. Öf. Keşke oraya bir tane daha şey koysaymış. Spawn point miydi? Checkpoint miydi? Neyse. Bak abi gördünüz Allah aşkına. Şu parkur yerlerini seviyorum da bu ekran niye dönüyor abi? Vallahi hiçbir şey. Abi bu sefer yaptım. Bu sefer kesin yapacağım. Yapamazsam yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Billahi yaptım. Vallahi yapıyorum. Yapıyorum. Hadi hadi düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Ananı avradını seveyim ben sen.
Abi nasıl yaptın Allah aşkına? 5 saat uğraşılır mı? Boş ver, uğraşma. Abi ya şuna bak. Adam resmen imkansız parkur yapmış abi. Ben burayı muhtemelen 3 ayda falan zor geçerim de. Hadi bismillah. Al bak daha ben atlayamadım, atlayamadım. Şuraya atlayamadım ki. Ama şimdi çok güzel bir şekilde yapacağım. Hay ananı avradını seveyim ya. Bu nasıl bir parkur ya? Vay ben bu ışığın anasını. Abi kır şu ışığı. Alacağım o ışığı. Tövbe ya Rabbim, alacağım ışığı. <laughs> Bu nasıl bir ışık? Bu nasıl bir ışıktır ya Rabbi? Seni tanımak istiyorum ışığım. Ulan yanlış yere koyduk şunu da ha. Şuradan zıpla. Bu ışıkları göt göte vermiş daha demin. Bak ben gene yanlış yere koydum. Bu nasıl bir ışıktır ya Rabbi? Gel lan buraya. Gelmedi de ha. Hadi Allah'ım, Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Nereye bakıyoruz lan? Heh. Tamam, ışığı aldık. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapamazsam. Bu sefer yapamazsam. Bu sefer yapamazsam ananı avradını. Uç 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 abi uç. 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 Nerede bu uçma? Aç. Uç. Aç uç. Gel şuraya. Gel şuraya. Yoksa ben delireceğim. Yoksa ben delireceğim. Bazıları yorumlara yazıyor hile yaptı, dislike falan diye. Abi gel kolaysa sen yap. Gel kolaysa sen yap. Şuna bak, imkansız lan, imkansız. Ben burayı 3 ayda zor geçerim. Bak daha uçarak geçemiyorum ki. Ne yazmış? Buraya geçemezsen game moda ile geç, video uzamasın. Ha, buraya yazılır mı bu? <laughs> Zaten game moda almadım da uçtum da geldim. Ha, herhalde bu burayı geçemezsin diyor. Ben daha burayı geçemedim kardeş. Ama merdiven parkurlarını severim. Çok kolay olur kendileri. Çok kolay olur. Çok kolay olur. Kesin bak yukarıya bir yere çıkacağım, orada düşeceğim bak. Bak yukarıdan bir yerden düşersem ebeniz merdiveninde var ya. Bak bak da şuradan aslında çıkıp geçebiliriz. Evet. Bir basamak kârdayız şu anda. Ama yine burada bir yerde düşersem ben böyle işe şuradan bismillah deyip oh çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hadi. Hadi bismillah, hadi bismillah. Oh vallahi vallahi yapacağız. Hadi Allah'ım ne olur, ne olur düşmeyeyim, ne olur düşmeyeyim. Oh düşmedik, düşmedik. Ekran dönme ekran bak. Atlayacağım ben buraya, kafaya dikkat. Abi iki blokluk yer yapmış, hayır. Buradan geçiliyor, ben yaptım. Abi sen hepsini yapıyorsun ben. Hadi hadi hadi. Abi abi hayır hayır hayır. Düşme düşme. Tamam, merdiven burada olduğu için düşmedik.
Abi ne olur ne olur geçeyim. Bu sefer ne olur geçeyim. Bak ne olur geçeyim, ne olur geçeyim, ne olur. Oh, geçtim geçtim geçtim. Ah, orada bir şey yazıyordu da yere çakıldık. Ne diyorum? Game mode creative aç ve şalteri çekip kapıdan dışarıya çık ve olanları gör. Önce tabelaları oku. Tabelaları okuduk zaten. Önce bir sabah yapalım, şöyle kilitleyelim. Creative'e geç demiş. Game mode'u aç. Creative aç demiş. Şalteri çek demiş. Muhtemelen dışarıda TNT var. Çünkü bana Facebook'tan yazmıştır. Bilmem kaç tane TNT patlarsa bir şey olur mu diye. Önce kapıyı açacağım arkadaşlar. Şalteri çekmeyeceğim. Ve dediğim gibi görüyorsunuz abi, bu hayvan gibi TNT patlarsa muhtemelen bayağı bir kasacak telefon. Hadi bakalım patlatalım. Patlat demiş. Bismillah dedim. Abi direkt patladı lan. Biraz beklerdi be. Şunları açsaydı keşke. Abi abi abi. Gitti. Şu anda oyun gitti arkadaşlar. Umarım kayıtlara bir şey olmaz. Şu anda oyun gitti. Bak sese bak. Abi çok değişik sesler geliyor. Umarım sesim falan kaydeder. Hiçbir hata olmaz. Abi gitti ya. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Gitti. Gitti gitti gitti. Çok kötü oldu. Aha lan TNT yanımda patladı. Abi vallahi çok kötü oldu. Bayağı bir kötü oldu hem de. Of of, şalter gelmiş elime bak. Abi. Abi ama gerçekten çok güzel olmuş. Patlattığıma değdi ya. Abi şuna bak. Ebu Bekir Pro Gamer 42 kalp. Vallahi çok güzel olmuş ya. Abi bu lavları keşke koymasaymış da. Lavlar niye koydu acaba? Ama gerçekten çok güzel olmuş. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bu lav, bunlar niye lavda patlamadı acaba? Abi ama gerçekten çok güzel olmuş ya. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın abi de map'in anasını ağlattık. Ben bunun linkini açıklamaya koyacaktım. Parkuru siz geçebilir misiniz diye de map'in de anasını ağlattık. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Helal olsun. 10 üzerinden kaç veriyorsun demişti. Videoda unutmadan söyleyeyim. Abi bak buraya şelale yapmış. Şelalenin bile anası ağlamış. 10 üzerinden kaç veriyorum videoya? 10 üzerinden 10 veriyorum. Tabi abi buna kaç verilir? Şurada ne var lan? Ha, 42 var. 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten yaptığım mapler çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar şu programda bir şey bulmuştum zaten. Ben de videosunu çekmemiştim. Hayran haritalarını daha kolay yapabilmeniz için bir şey. Şu bir saniyede ev nasıl yapılır videosuna benziyor ama o değil arkadaşlar. Onu da isterseniz göstereyim. Yani tek tek blokları dizmenize gerek yok. Tek tıkla hemen yapabiliyorsunuz. Ama sadece küp şeklinde değil, böyle uzun ince bloklar falan yapabiliyorsunuz. Onu da göstermemi istiyorsanız hem like atmayı hem de şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruma göster yazmayı unutmayın. Umarım videonun bu kısmına kadar izlemişsinizdir. Ve sondaki bu dehşet verici <laughs> şeyi görmüşsünüzdür. Abi gerçekten çok güzel olmuş ya.
Bayağı uğraşmış gerçekten, 5 saat diyor. Bayağı zor yani arkadaşlar. Böyle oynandığı kadar kolay değil. Gerçi oynanışı da kolay değil. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı uzadım. Muhtemelen bu videoda montaj yapacağım birkaç yerine. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki sandıktakini almıştık. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi başka diyeceğim bir şey de yok. Videoyu da paylaşın bu arada arkadaşlar. Aktifliğin düzelmesi için. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.